Rize Güneysu doğumluyum. İlkokul hayatımız oraya geçti. Hem okuduk hem elektrikçilik yaptık. Ve yazları da köyde çay bahçesi, hayvancılık, dağdan odun kesip odun taşımak hep sırtta. Araba yolu yoktu, bir şey yoktu. iki üç kilometre uzakta, kışın karda, büyük naylonlara otururduk, sirinerek rampadan aşağı okula inerdik. Servis aracımız oydu bizim o zaman. Yaya giderdik, geride yaya çıkardık. Okuldan çıkardık, yarı gece eve çıkardık. Dağdan gidip odun kesiyorsun, sırtına alıp köye götürüyorsun kışın yakmak için. Hayvanları kışın beslemek için dağlardan ot biçip kurutup köye inip köyde kışın hayvanlara kışa hazırlık. beş altı kilometre aşağıdan un alırdık. İki kişi, üç kişi bölerdiler. Sırtımıza unu eve çıkardık ki kışın kar yağınca alamayız, yığınak yapardık. Şöyle derler, bazı yerde veranda derler, bizde nayla derler. Nalya. Nalya doldururduk. Un, şeker, çay. O zamanlarda, o zamanlarda o, bir de kıtlık var. Buğdayı, kara buğdayı ve şekeri muhtarlık verirdi. Ben pek çalışmazdım. Benim bir oltam, olta çubuğu derler bizde. Doğru derede, her gün derede balık tutmaya giderdim.
Babam evlendirmeye kalktı beni. Kızın babası dedi, bu Ramazan bu karı bakamaz. Kız vermem dedi. Vermediler bize. Biz de kaçırdık. İstanbul'da öyle bizim, benim bacanak var Kavacık'ta. Kayınço vardı burada. E, bacanaklar kamyonculuk yapıyor, nakliyecilik yapıyor. Çay yükledi. Onunla beraber geldik yetmiş dokuz senesinde. Geldik Kavacık'a, misafir olduk, gezmeye. Kavacık'ta bir çay ocağı aldık. Şükürler olsun o çay ocağından kazandık, yedik, içtik. Burada bir arsa aldık. O zamanlar arsa dediler bana ki senin ya aklın yok ya paran çok. Buraya para verilmez. Ama ben buradan bizim akraba iki dönüm yer verdi bana iki bin liraya. Yukarıda başka bir yere baktım, bir dönüm yerini üç bin liraya veriyordu. Biz dedik iki dönüm alalım, kötü yer olsun. Ama şimdi en güzel bir yer benim yerim oldu. doksan doksan bire kadar çay ocağı işlettik. Ondan sonra iki üç sene taksicilik yaptım. doksan dörde kadar üç dört sene. Taksiyi bıraktık, plaka kiralamıştık. Vinççilik yaptım. beş sene. Maltepe'de bacanağımın şirketi vardı, orada vinççilik yaptık. Oradan öyle yani Allah'ın vereceği rizik neredeyse gelip bulur seni. Düğün oldu, amcaoğlu vardı karşıda E T T'de çalışıyordu. Bizim bir enişte varmış, tanımıyoruz ama o zaman. Bizim akrabanın damadı, o da orada şef. Geldi bizi gördü, dedi amcaoğluna ya bu İ T T'ye niye girmiyor bunun fizik müzik her şeyi uygun, girer. Dedim yok ya ben körüklü otobüslerle uğraşamam dedim, büyük otobüsleri süremem falan. Öyle vesile oldular. Kim vesile olursa Allah razı olsun. Gittik, girdik İ T T'ye kazandık. on sekiz sene İ T T'de çalıştım. Oradan emekli olduk. Bir iki sene gezdik. Bir sene yine, iki sene gezdim. Bir sene vinççilik yaptım. Ondan sonra da muhtar, Allah razı olsun, millet muhtar etti bizi. Bizden hizmet bekliyorlar şimdi.
Birkaç sülale vardı. Yani sayılacak kadar az ev vardı burada. Yukarıda işte bizim şu Yeşil Vadi Caddesi dediğimiz caddede okulun yukarısında üç tane ev vardı. Yukarıda Muazzez Ali derler. Az aşağıda bu e, Halim abiler var, Ekereliler. Yukarıda Erdoğanlar ve Öztürkler vardı. Sayılı evler vardı. Bu yollar vardı da e, köstebek yuvası gibi, çamur, batak. İnan oradan Kavacık'tan gelirken buraya şuranın tozundan dolayı oradan korsan taksi tutup gelirdik biz. Bu, şu arayı gelemezdik biz. Çamurdan, bataktan geçemezdik. Daha düne kadar biz burada av yapardık ya. Çavuşbaşı merkezde şey vardı, Ahmet Aksay İlköğretim Okulu vardı. Başka okul yoktu. Çocuklarımız burada Karalas'tan giderdi. Çoluk çocuğu öyle okula servis nedir bilmezler. Şimdi çocuklar kapıdan alacaksın. Yok, hostes de olacak yanında. Hostes de bilmiyor çocuklar şimdi. Biz o zaman ne okul servisi? Para yoktu ki, veremezdik ki. O zamanlara köydü işte burası. Bir köy kahvesi vardı. Başka hiçbir şey yoktu buraya merkezde. Buranın milleti hep oraya giderdi kahveye. Çavuşbaşı merkez derler. Karanlıkdere, Çengeldere. Mahalle olarak e, değil ama mahalle belediye olduktan sonra mahalle oldu. Değişti. Çengeldere, Karanlıkdere, Dütdere, aşağı Baklacı, yukarı Baklacı. Yukarısı da Muzellef Mahallesi. Fatih Mahallesi olmuş şimdi. Muzellef Mahallesi, orada Muzellef dayı vardı. Allah rahmet eylesin, o satmış oraları. Muzellef dayı. Muzellef ismini koymuşlar. Sonradan muhtarlık oldu. E, değişti. Fatih Mahallesi oldu. Yani geneli Çavuşbaşı'ydı. Çavuşbaşı. Çengeldere'nin çok eski bir şeyi yok herhalde yani. Ama ben bildiğim bile Çengeldere derler buraya. Su sıkıntısı çok çekerdik. Sular kesilirdi. Su, hakikaten su yoktu. Arabada yoktu o zaman ki gitsen çubuklu suyundan su almaya gitsen.
Su sıkıntısı, bayağı bir su sıkıntısı, sıkıntısı çekiyorduk. Ama elektrikte pek fazla şey yoktu. Ama çavuş başına gelince tabii ki su sıkıntısı. Ya kuyu vuracaksın, sondaj vuracaksın. Ya da bir komşunun kapısına bir yerde bir su akıyorsa derelerden, ırmaklardan su boruyla çekerler kapıya, kapıdan gidip ondan su alırdık. Şu ileride oturdum ben. Sağ olsun Allah rahmet eylesin Kaptan dayı vardı. Su sıkıntısı kuyulara falan vardı. Suyu oradan alıyorduk. Taşındık buraya. Su yok. Taşıma su evde. Epey zaman öyle, çok seneler öyle gittik. Bir tane belediye otobüsü gelirdi buraya. Orada da denk gelemezsin. Kapatırdık dükkanı, kapatırdık, yaya gelirdik biz. Yolda Allah rızası için denk gelen bazı kişiler alırdı bizi. Ya da arkadaşlarımız denk gelirse alırdı bizi. Çok yaya gittik geldik biz buna Kavacık'a. Ya yeni başladı buranın ulaşım sorunu ya. Ya eskiden bu yoktu ya. Şimdi buradan bile Kavacık'a, Beykoz'a, Ümraniye, Üsküdar, her türlü, en fazla şuradan şuraya yürüyorsun, şuraya. Arsalar bedavaydı o zaman. Ne oldu? seksen altı Boğaz Köprüsü yapıldı, ikinci Boğaz Köprüsü. Yapıldıktan sonra fırladı her şey. Yani o zaman oradan almadık yer, buradan daha ucuz ya. Geldik buraya tavsiye ettik. Ama iyi işi de yapmışız yani. Burada buranın yaşamıyla Kavacık'ın yaşamı. Ben Kavacık'a iniyorum. Benim oğlum Kavacık'ta oturuyor. Yani Kavacık'a indiğim zaman böyle bir saat oturamıyorum. Sıkılıyorum. Hemen kaçıyorum. Burası hani Karadeniz havası. Beykoz'da iş olanağı çoktu. Deri kundura vardı. Tekel vardı. Paşabahçe cam fabrikası vardı. Çok olanak vardı. Çubuklu'da cam şey fabrikası vardı. Paşabahçe'de vardı. O zaman adam çalıştırmaya adam bulamazlardı.
İnsanlar bindiği zaman kolay gelsin, hayırlı işler diye selamun aleyküm binerdiler arabaya. Şimdi gençler biniyor, kaptan çek şuraya. Yani e, kıyaslanmaz. O günkü şeyle bugünkü şey kıyaslanmaz. O zamanın sonra gençlikleri de gençlik iyiydi. Şimdiki gençlik hepten bitmiştir. Büyüğünü küçüğünü tanımayan gençlik. Şimdi inan şurada şu muhtarlığın önüne oturuyorlar genç kızlar. Okul burada dağılıyor, kaçıyorlar, gelip buraya oturuyorlar. Bak gel, gelmeye başladılar. Burada oturuyorlar acayip acayip uykusuz bir şekilde. Yine diyorsun kardeşim ya hayırdır buraya. Düzgün oturun. Rejim kesiyorlar sana. Ufak genç çocuklar. Şimdi şey yok. E, ana baba eskiden ya biz öğretmenden korkardık ya. Bir büyüğümüzün yanına ayak ayak üstüne atmayı bırak. Selam vermeden yanından geçemezdik. Öyle alıştırmışlardı bizi. Şimdi gençlik abi. Genç çocuk ya olacağı on iki on üç yaşında geliyor. Muhtar ateş varsa versene, ateş var mı? Ateş ver bana. Ne ateşi oğlum? Sigara elinde sigara yakacağım. Ateş yok. Şimdi öyle utanma, ayıptır, mayıptır diye bir şey yok. Ben babamın yanında, ben çocuğum oldu, çocuğum böyle babamın yanına alıp da kucağıma sevemedim ya. Çocuklarımı. Şimdi derler ya, biz diyoruz şimdi torun baldan tatlıdır diyoruz. Torunlara sevgiyi yani doyamıyoruz sevgiye. Ama nedir? Ben babamın yanına, dedemin yanına, amcamın yanına ne çocuğumu alacağım kucağıma seveceğim. Öyle bir şey yoktu. Biz sevemedik. Şimdi çocuklar da daha baba, torunları nasıl seviyorsun, bizi böyle sevmedin.